Efendim burası bir çadır kent sevgili seyircilerimiz. Burada ciddi anlamda bir yerleşim yeri kurulmuş. Mevsimlik işçiler Adana'ya gelirler ve tarlada çalışırlar. Tabii her işte olduğu gibi en büyük sıkıntıyı ablalarımız çekiyorlar. Hoş bulduk, kolay gelsin. Çeşmenin başında hummalı bir çalışma var. Kolay gelsin. Nasılsınız? Çamaşıra mı geldik, bulaşığa mı yetiştik?
E, çamaşıra geldik, bulaşığa yetiştiniz.
Ne yapıyorsunuz? Toplanıyor musunuz? Burada yükleniyor arabalar.
E, biz başka yere gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
E, Kırıkhane, Reyhan'a, Reyhan'a.
Efendim? Hatay'a gidiyorsunuz.
Hı hı.
Ne kadar zamandır buradasınız?
E, ne kadar çoktu. Bir iki ay oldu.
Ne yaptınız burada? Yukarıda bir soğan tarlası gördüm. Onu mu topladınız? Ne yaptınız?
Hı hı. Soğan topladık. Oradan e, Ankara'ya gideceğiz.
Ankara'da ne iş var?
Hı, orada soğan yapacağız.
Siz soğan işçisi misiniz?
He.
Soğandan mı anlarsınız?
Hı hı. Başka işten anlamayız.
Sadece soğandan.
<laughs> Tabii ki.
E, siz nerelisiniz?
E, Ş- Şırnaklıyız, Urfalıyız.
Herkes Şırnaklı mı burada?
Yok, Şırnaklı, Urfalı, Siverekli.
Şırnaklı, Urfalı, Siverekli.
Hı hı.
Mevsimlik çalışıyorsunuz.
E, biz he,
Eviniz var mı?
yok vallahi.
Göçer hayat bu ya, yörükler gibi.
Zaten her zaman biz Urfa'dayız. Ee, evimiz Urfa'dayız. Urfa'dadır. Ee, bir seneden iki ay Urfa'dan kalıyoruz. Böyle hep gurbetten dolaşıyoruz.
Ev kira mı senin mi?
Ee, şu anda benim belki kira değil ama diğer arkadaşlar hep kira.
Ama boşu boşuna ödüyorlar çünkü on ay yoklar evde.
Yok. Yani biz on on ay hep gurbetten geziyoruz.
Kaç nüfus bu?
beş yüz insan burada var yani. beş yüz.
beş yüz kişi bu gece göç edecek.
Evet, evet.
Kolay gelsin ablalar. Abla.
Valla ben bilmiyorum.
Bilecek bir şey yok. Ee, bulaşık yıkıyorsun.
Hı hı.
Bunu biliyorsun.
Biliyorum.
Bu televizyonda son model bulaşık makinelerinin reklamı oluyor. Biliyor musun? Onları seyrederken ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum.
Burada elektrik yok ki. Ateş yak.
Bekar mısın, evli misin?
Evliyim.
Kocana söyle alsın bir tane makine, kullanamıyorsun yani.
Ya alsam da burada kullanamam ki.
Komşu, bu. Kız sen gene mi? <laughs> Buyurun, buyurun. Buyurun hele. Toplanıyorsunuz. Kaç kişi yaşıyor bu çadırda?
Çadırda e, dört kişi yaşıyor.
Bu abla kim?
Bu da am- dayımın kızı.
Yine burada mı yaşıyor?
Yok, burada yaşamıyorum.
Bu sizin malikane mi?
Hı, bu bizim. Bu benim amcamın eşi. İki tane de çocuğu var. Eşim burada değil de o yüzden üçümüz yatıyoruz.
Bunun sürülmesi, takılması hep siz mi yapıyorsunuz? Bayanlar mı yapıyor, erkekler mi?
Erkekler olsa yapar ama bizde erkek yok. Bir amcam var, o da hasta. Çadır kuruyoruz. Şu odunları kurana kadar canımız çıkıyor. Altın şey kazıyoruz, düzeltiyoruz.
Burada kaç hanenin yükü var dayı?
Şurada dokuz hane.
Bu kamyonda dokuz tane ev kamyonun tepesinde şimdi.
Evet, dokuz hane. Dokuz tane ev. Evet.
kırk beş kişi insan.
kırk beş kişilik.
Evet.
Bu her taşınmada böyle mi oluyor? Kamyon.
Her taşı, her taşınmada öyle. Her taşınmada öyle.
Peki bir günde sökülüp taşınabiliyor musunuz?
Evet, ancak. Yani günde.
Bugün kaçta başladınız? Saati söyleyelim ben seyircilerimize.
Bu saat on iki idi.
Ha, altı saatte toplanmışsınız maşallah ya.
Evet, altı saattir topladık.
Ya hanımlar diyorlar ki genelde biz topluyoruz diyorlar.
Hanımlar, e, gerçekten öyle hanımlar bize yardım ediyorsa biz tek başaramayız yani zordur çünkü ya. Yani zor olur biraz.
Peki dayı böyle elektrik yok.
He.
Çadır, bu yağmuru var, çamuru var bunun, soğuğu var.
Ya bize çilesini çekiyor işte, görüyorsun açlıktan yani seferlikten iki ay kış evde kalıyor, tekrar kaçıyor bu taraflar işte sera işine.
Çocuklar okuyor mu?
Sera işi çıkıyor. Ha pamuk bitene kadar biz buralarda.
Hiç bağınız, bahçeniz, tarlanız yok buradakilerin.
Hiç yok. Yok olsaydı biz memleketimizden buraya gelmezdik.
Yani elin işini yapana kadar kendi işini yapaydı.
E, tabii olsaydı yapardık. İşimiz yok, gücümüz yok. Biz kaçıyoruz. Buradan birkaç yövmiye yapıyoruz. Buralarda iş bitti mi memlekete. Orada onu yiyip bitiriyoruz. Aç kalıyoruz. Tekrar kaçıyoruz buralara, buralara.
Mevsimlik işçi dedikleri bu. Ne yapıyorsun annem ya?
İş yapıyor ama.
O kurban. Nasıl? Yaş kaç?
Yaş çok. Yaş çok bilmiyorum ne kadar ha. Aynen.
Bu yaşta zor olmuyor mu teyze?
Zor. E, ne yaparız? Nerede oturak? Toprak yok, bir şey yok. Biz geziyoruz, uyuyoruz.
Hiç toprağın olmadı mı senin teyze?
Biz mecburuz ha.
Senin hiç toprağın olmadı mı?
Yok.
Hiç.
Hiç. Hiç yok.
Sen de soğan işi yapıyor musun? Yardım
Yok valla edemeyim. Hı. Ben edemiyorum saya. Ben oturayım. İnşallah. Evi, ekmeği, aşı, böyle yemeği yapıyorum.
yemek yapıyorsun.
Ha böyle benim görevim de oldu.
Senin yüzünden canıma, temarımdaki kanıma, Kur'an'ıma, kitabıma küstüm. Küstüm kara gözlerine, küstüm, küstüm. Küstüm acı sözlerine, küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap barışmam, küstüm, küstüm, küstüm oy.
Kara kazanlar niye kara kazan onu söyleyelim. Çünkü onlar birebir bu e, ateşte pişiyor. Kolay gelsin efendim.
Sağ ol.
Bu son kez mi yakıyorsunuz bu ateşi?
Hayır vallahi hep yapıyoruz yani bildiğimiz.
Hayır, buradan taşınıyorsunuz ya bu.
Hı hı, son.
Ne yapacaksınız şimdi?
Bugün son.
Bu ateşi niye yaktınız?
Bu ateşi söndüreceğiz, sonra ekmek pişireceğiz. Ekmek olacak bunda.
Ha, siz şu an fırını ısıtıyorsunuz.
Hı hı. Ekmek olacak bundan sonra. O kadar.
E, hava kararıyor. Ekmek ne zaman pişecek? Ne zaman yola çıkacaksınız?
Vallahi ekmek olacak işte. Mecbur. Bekleyecekler işte.
Ne kadar sürer ekmek yapmanız?
Bir iki saat sürer.
Hamur mamur hazır mı? Açtınız mı?
Hı hı, hazırdır evde. Çadırda yani.
İçine mi yapıştırıyorsunuz ekmeği?
Hı hı, içine şu kenarlarına yapıştırıyoruz.
Zor değil mi böyle?
Vallahi zor ama mecburuz.
Yemeklerde kullanıyorsunuz ayçiçek yağı. Kuru yemişçiden alıyorsunuz. Televizyon, daha doğrusu bizim programımızı seyrederken çıt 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 çıtlıyorsunuz. Ama birileri bunları yetiştiriyor. Bir ayçiçek tarlasındayız. Güneş ne tarafa doğru giderse bu e, ayçiçeği oraya doğru döner. Hep güneşi takip eder. Akşamları da kapanırlar sevgili seyircilerimiz. Ayçiçek tarlasındayız. Peki bu arkamda görmüş olduğunuz kale hangi kale? Onu da size söyleyelim. Yılanlı Kale sevgili seyircilerimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.